Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle yine huzurlarınızdayız. Eski Mossad Başkanı ERDOĞAN'IN amacı Osmanlı'yı diriltmek. İsrail İstihbarat Teşkilatı Mossad'ın eski başkanı General Dani Yatom, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi süper güç olarak gördüğünü, amacının da Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak olduğunu söyledi. İsrail İstihbarat Teşkilatı Mossad'ı uzun yıllar yöneten, İsrail ordusu ve istihbaratı için kırk iki yıl boyunca birçok görev üstlenen General Dani Yatom, Yunan gazetesi Katimerini'ye konuştu. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili değerlendirmelerde bulunan İsrailli isim şu açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın düşüncelerini okumak zor ama bence genç bir öğrenci ve politikacı olduğundan beri hayali Osmanlı İmparatorluğu'nu geri getirmek. Erdoğan, batılı ülkelerin Türkiye'ye gerektiği gibi davranmadığı kanısında. Çünkü o, Türkiye'nin dünyanın en büyük güçlerinden biri olduğunu düşünüyor. Bence Erdoğan güçsüz hissediyor. iki bin yirmi üçte tekrar Cumhurbaşkanı seçilememekten endişe ediyor ve siyasi güç elde etmek için yaklaşımını değiştirmek istiyor. Bu sebeple İsrail'le yakınlaşmaya başladı. on beş yılda ilk kez Türkiye Dışişleri Bakanı İsrail'i ziyaret etti. Bizim Cumhurbaşkanımız da Türkiye'ye gitti. İlişkiler yumuşuyor. Türkiye'nin dünyadaki algısı pozitif yönde değişecektir. İran Dışişleri Bakanı da Türkiye'yi ziyaret etti. Ancak Türkiye ile İran arasındaki ilişkilerde gerilim yok değil. Sonuç olarak Erdoğan'ın amacı Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak.